Günaydın arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, saatiniz iyidir. Bugün kalktım, sabah kahvaltısı hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi canlar, Allah ne verdiyse. Ali, yoğurdumu koydum.
Arkadaşlar kaymaklı yoğurt. Bunu ben dün Uludağ'dan aldım.
Şöyle gösterelim.
Hatice Hanım'ın annesini babasını ziyarete gitmiştik. Ekmekler bu şekilde. Güzelce.
Böyle yoğurt hazır.
Arkadaşlar bol kaymaklı. Böyle.
Yayla yoğurdu arkadaşlar.
Öyle yoğurdu. Burada ne pişirdin sen bize?
Bugün ne yaptım? Hemen hazıra kaçtım. Yapacak bir şey yok. Hemen sabah sabah işe gideceğiz. Bugün hava sıcak. Enişte.
Abi geliyor mu?
Şöyle
Arkadaşlar bugün hava çok güneşli. Hatice Hanım bunu bize böylece kavurmalı, güzelce, afiyetçe yemek düşer.
yumurta, kavurmalı yumurta yaptım. Çayımızı da hazırladım.
Günaydın.
He?
Günaydın birader. Ne örüyorsun?
Günaydın enişte. Az.
Yorulmuş gibi bir halin var.
Yok.
Ne yorulması, sen de adama yoruldum yoruldum diye diye yoracağım. Yorulma o. İyisi.
Nihayet yeni çaydanlığına kıymışım.
Ama kim uğraşacak dedim şimdi. Kıyarım, kıyıyorum, durduruyorum işte.
Bana aslında elektrik olsa oraya götürürüz değil mi?
He, ama semaverin çayına bu uymaz Ali.
Gerçi semaverin çayı daha güzel oluyor.
Bunu hemen o şey edeceğim. Semaver çayı daha bir başka.
Nasıl yoğurt birader? Onu vallahi çok güzel oluyor.
İyi, güzel güzel.
Akşam ben yemeği unutmuşum biraz ama.
Ali unuttu onu, olaydı akşam. Yerdi yerdi. Ama unutma, gelince daha kova senin, ev senin, aynı işte.
Ha, şimdi yesin.
Sana yemi diyen yok.
Sabah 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 iyi gidiyor.
Arkadaşlar bize afiyet olsun. İnşaatta görüşmek dileğiyle.
Şunu kıymayın da yoğurt koyacağım ya. Şişe var da kapağını.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize günaydın canlar. Merhaba.
Arkadaşlar sabah kahvaltımızı yapınca geldik. Şimdi de harcımızı karıştırıyoruz.
İş başına devam gene.
Bazı arkadaşlarımız malzeme fiyatlarını soruyor. Arkadaşlar bunu sekiz T L'den lakin on lira fabrikadan getirdiğimiz için sekiz lira. Demir yirmi beş tonu. Kereste sekiz bin lira. Metre küpü. İleriki zamanda detaylı olarak arkadaşlar ne kadar harcadığımı
Ne git? Nereye ne gittiğini, betonu diyor, çimento yok, kumunu he.
evet, evet, o şekilde
Hepsini size tek tek gene oturup Şöyle bir neteyle anlatmak gerekiyor. Şimdi Ali'nin kafa dolu olunca arkadaşlar camı bile unutuyor bazen. Bakma siz. Kafa dolu. Şurası arkadaşlar şöyle mutfağımızın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bura bir cam. Şurada yatak odasının bir camı. Şurada gene bir ufaktan banyomuza şöyle bir cam olacak. Camımızın biri de şu hortumu olduğu yer. Şuraya arkadaşlar ben cam yeterli değil düşünüyorum. Cam koydurmadım. Orada kapıda cam var. Burada var. Bir de burada var. Oranın şeyi oraya vurur enişte, ne gerek var diyorum. Bir de dolaplara engel oluyor değil mi? Cam. Aydınlık olur, güzel olur ama. Bir tane yatak odası var. Oradan seslenirim. Kaylan eniştemle benim bacıya yeter. Yetmez mi?
Yeter yeter.
Yeter. Şuramız gene balkon arkadaşlar.
Ya kısıyor lan. Ha?
Az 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 karıyorlar ki şey yapmasın deyin. Biraz biraz. on sekiz sırada bitecek arkadaşlar. on sekizinci sırada şu an bilmiyorum. Köşeleri kaçar döndü enişte. Bir sayalım mı? Bakalım köşe kaç sıra olmuş. Beraber şöyle arkadaşlar. Sayayım bakayım. bir, iki, üç, dört, beş.
Şura kuru birader.
Aha, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üçüncü sıra enişte. Köşe on üçüncüyü bu yanına koymuş. Bakalım. Daha o Ali maşallah kardın betonunu.
Ne yaptın oturmuşsun hemen Hatice?
He, gölgeye attım. Şuracık gölgeye enişte. Evin gölgesi basmış, iyi olmuş vallahi duvar. İyi oldu, iyi oldu, bana iyi oldu. Çünkü niye diyeceğim? Ecik en azından şöyle gölgeye kaçayım. Koyunlar aynı gölgede yatıyor ya. Aynı onun hesap.
Abi. Ne yapalım biliyor musun?
He.
Kenarları şöyle hadi dedim on beş şöyle deyince o dedim. Sayıyorum dedim Allah Allah.
Hemen bitirdin sandıydın herhalde.
Sevindim.
Hemen de nasıl sevindiydin? Bitti sandın. Üç sıra kaldı dedin herhalde. Hemen bitirdim dedin. E iyi. Ben şu üçü mü ördün geleli? Üçüncü sırada. Ondan sonra banyonun telefonu çalıyor işte.
Alo. Aleykümselam.
Ha senin alçıya bakıyorum. Yok bir şey yok daha.
Biri
Yaparlar yapar. Ne yapıyorsun? Dışa taşınacaksın herhalde. Dışa taşınacaksın mı? Ha.
Arkadaşlar tuğlaları vermek yukarı biraz zorlanıyor.
İçi nasıl bu?
Oradan. Şimdi ecik örmesi ecik kolaylaştı Ali. Demin biraz daha aşağı aşağı karnın ağrılıp doğruluyordun, iyi oldu şimdi bak.
Değil mi? Belim ağrıyor. Belim, belim.
Belin gitti.
Yukarı katlar zor oluyor. Bir de iskele sallanıyor ya sürekli.
Ha, ben daha bilmiyorum. Ben daha bilmiyorum.
Aynen aynen. Kolay değil Ali. Biliyorum da. Kolay ne var? Çiğnemeyince ekmek var mı? Yok.
Ha, benimkini mi?
Yoruldun yoruldun biliyorum da.
Ha.
Köşeyi döndün mü o yanına?
Köşeye dönmeye uğraşıyor. Köşeye dönmek o kadar kolay mı?
Ya Allah, iki dizüğün üstüne.
Köşe parayla dönülür.
Ee,
Öyle iki dizüğün üstüne namaz kılar gibi oturmuşum.
belim ağrıyor.
Belin gitti. Ağırlık ediyordun ben bir şey olmaz. Ben yok, ben daha çok çalışırım diyordun ama iki dizüğün üstüne kalıverdin bak.
Ne oldu? Hayırdır?
Ee, ya ben sana diyorum ki yaşlandın yaşlandın. Eski iki gözü gözleme Ali diyorum. Ben öyle deyince nasıl ayaklandın da kalktın. Yani. Ali gün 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 gidiyor. Ömür dediğin ne?
Ömür dediğin ne diyor?
He, ömür. Her gün günden bir günün gidiyor. Zannediyorsun ki sen eskiki geçti zannediyorsun. Yani. Son ver işte harç.
Son.
Ecik beş dakika bir dinlensin de o harcı öyle yapın o bitince. Yoksa beli gitti bunun.
Aç ya.
He.
Bula versen.
Ali sen de demin içerideyken niye demedin Ali?
İçerideyken abim yardım ediyor.
Ben o tarafa yığdım. Bu yanına eniştemin.
Bir yukarı kaldı uğraşıyor.
Şu o tarafa ver dedin, o yanına verdim. Ne bileyim ben. Traktörde de ne güzel gider enişte yerli yerli ha.
Abi birader bir tuğla kır. Ee,
Enişte araba yerine traktör al la. Ne öğreneceksin bu taksiyi?
he?
Aha şöyle yerli yerli sürersin, bir şey olmaz. Bir traktör al.
Aşağı koy abi.
Motor al diyorum.
Öbüründen kıracağım.
Traktör alın zorlu sen buraları tarlayı sürersin.
Abi öbüründen kıracağım abi.
Bak bak kendin, kendin hemen traktör almadan sürmeyi düşünüyorsun.
Sen bir deli götü atacaksın.
Sen öyle dersin de ben sana burayı kiraya vermem mi evi?
Ya sen bak kendi traktörle burayı süren diye.
E şimdi burada ev yaparken burada durarız. Hazır evde.
He, ben kira alacağım, öyle yok. Ben öyle yok öyle, ben rezil olacağım.
Seyircilerimiz Hatice Hanım'a tepkiyi gösterebilirsin.
Ben rezil olacağım böyle, siz hazırca da konacaksınız. Olur olur gözle. Ben kira almazsam bana da Hatice demesinler, senden o kirayı alacağım.
Çok.
He, görüşecek biz.
Yemeğe yemeğe verecek mi abimi?
Ben yemeyesini sayıyorum. Kaç gün saydığını. Sen de ona göre çalışacaksın.
Allah Allah.
Tabii öyle yok. Yemeye. Bugün dördüncü günü.
Yemeğiyle herkes çalışır değil mi?
Bugün dördüncü günü oldu.
Bakayım biraz.
Arkadaşlar. Ali örmeye devam. Banyonun camını oradan koydu. Eniştem şey diyor da değil la, büyük değil. Şöyle çerçevesine şeyine şöyle baktığın zaman büyük değil. O ne örüyor? Allah Allah. İyi.
Çözmedim.
Arkadaşlar Ali örmeye devam. Şu sırayı biraz ördü. Şurası yalan söylemezsem cam. Cam olacak. Benim kafa doğru mutfaktı. Ben de deminden beri diyorum ki arkadaşlar. Bu yanda cam unuttum.
Çektiğim tuğla kaldı ha.
Cam unuttum diyorum ki bu tarafta niye cam yok ki diyorum. Camın şuranın odanın birisi.
Birader, şu alttakileri hep aynı kullanırız zaten.
Görmüş olduğunuz gibi karşılar. Oranın camı da belli oldu. Bir şu oranın camı.
İki arabayla bir girdik mi?
Ali su neyin istiyor mu, getireyim mi ki ne? Ecik dinen o harcın bitsin de iki dakika otur. Az az koy da belini ağrıtma. Kum deyip geçme Ali. Yoruldum dinleneceğim dedi. Geri işe başladı. Orayı da örünce keşke içeri biraz kum yığmadınız da akıl edip decik daha.
Yok.
Yani daha orta bölme var ne bileceğim. Ecik ecik koy. Ağır olur. Bel ne desin, bakın ne desin.
Bir araba birader.
E?
Bir araba. Üç tanesi.
Yani şeye ne kadar gider bilemem işte. Gerçi e, cam enişte o şey olacak ha. Camı diyorum. Camdan en azından verilir iyi. Kureyle atabilsem de ecik ecik atsam. Atabilir miyim ki Ali? Şuradan. İçeriye. Arkadaşlar duvarı da örünce el kol kaldı diyin öyle. Şuralarda bayır bacak kepçe çukurlaştırdı. Yani. Ya.